Sonra telefonu kapatacağım. Herkese merhaba sevgili stajyer arkadaşlarımıza. Bugün alternatif yargı uyuşmazlığı, tahkim ve benim bulunduğum kurum, şu anda olduğum yer Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Tahkim Kurumu'ndan bahsedeceğim. Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Mersin Ticaret Sanayi Odası müşaviriyim. 16. yılımı çalışıyorum burada. Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi'nin sekreteryasını yürütüyorum. Aynı zamanda arabuluculuğum var. Üyelere bu konuda hizmet veriyorum. Üyelerin ihtiyaçları doğrultusunda buradan danışmanlık hizmeti de veriyorum. Marka patent vekilliğim mevcut. Bugün dediğim gibi size tahkimi anlatmak istiyorum. Genel hatlarıyla anlattıktan sonra yerelde Mersin Ticaret Sanayi Odası Tahkim Kurumu'nda değineceğiz. Tahkim aslında hepimizin bildiği gibi kökeni Arapça olan bir kelime, tahkim kelimesi. Nereden geliyor? Tahkim kuvvetlendirme anlamında aslında, kuvvetlendirme, sağlamlaştırma kökü. Bizde de alternatif bir çözüm mekanizması olarak kullanılıyor. Çok uluslu şirket sayısının artması, küreselleşme ve uluslararası ticaret hacminin artışıyla da ülkemizde de tarihi geçmişi olan bir kurum. Tahkim, adli yargıya alternatif bir çözüm mekanizması. Burada dikkat etmemiz gereken, yani adli yargının alternatifi arabuluculuktan farklı olarak bir uyuşmazlık alternatifinden öte yargıya bir alternatif. Tahkimde hakemler, uyuşmazlığı çözen kişiler ve tarafların bu konuda anlaşmalarının gerekliliği üzerine başlayan bir müessese, bir süreç. Temel özellikleri özel bir uyuşmazlık çözüm yolu, irade özelliği mevcut. Taraflar iradi şekilde tahkime başvurabiliyorlar ve bu çözüm yolunda ilerleyebiliyorlar. Tahkime elverişlilik önemli bir kriter. Bir uyuşmazlığın hangi yöntemle çözüleceğine karar verirken tahkime elverişli olması gerekiyor. Hem bizim Mersin Ticaret Sanayi Odası tahkimi hem diğer kurumsal tahkim merkezlerinde de tahkime elverişlilikle ondan sonra çözüme ulaştırılabiliyor. Tahkim yetkili olabiliyor. Bu noktada konunun tahkime elverişli olmasından sonra da geçerli ve bağlayıcı bir sözleşme gerekiyor ve nihailikle tahkim süreci sonlanıyor. Bir tahkim sözleşmesinin varlığından bahsetmiştik.
Tahkim şartı gerekiyor demiştik size, mutlaka bir tahkimin yetkili olabilmesi için ya bir tahkim şartı, sözleşmenin yani tarafların aralarında yapmış olduğu bir sözleşme maddesi olarak tahkim klozu olabildiği gibi tarafların ayrıca sözleşmenin dışında da bir maddeyle kendi serbestçe iradeleriyle bir belirleyecekleri tahkim klozuyla da ilerleyebiliyorlar. Size bahsettiğim gibi bu konuda tahkim anlaşması bulunması gerekiyor. Az önceki slaytta da gösterdiğim gibi ya sözleşmenin içerisinde bir madde olarak tahkimi benimsemeleri gerekiyor veya sonrasında uyuşmazlık meydana geldikten sonra tarafların bu konuda iradeliğiyle biz bu uyuşmazlıkta tahkimi kullanabiliriz dediklerinde yapacakları bir anlaşmayla da bir protokolle de tahkime başlayabiliyorlar, tahkime gidebiliyorlar. Evet, konunun tahkime elverişli olması demiştik size. Olmazsa olmazları ve tahkim anlaşmasının bulunması. Türkiye'de bulunan taşınmazların aynına ilişkin uyuşmazlıklar ile iki tarafın üzerinde serbestçe tasarrufta bulunamayacağı konular tahkime elverişli değildir. Bu konuda tahkim elverişlilikten bahsederken dediğim gibi taşınmazların aynına ilişkin uyuşmazlıklarda tahkim uygulanamıyor ve serbestçe tasarrufta bulunamayacakları konularda tahkime elverişli olamıyor. Biz Mersin Ticaret Sanayi Odası olarak tahkimi kullandığımız alanlar genelde üyelerin arasında serbestçe meydana gelen sözleşmelerde kendi tasarruflarıyla belirledikleri sözleşmelerde kullanabiliyoruz. Orada tasarrufta bulunanlar kendileri oldukları için. Dünyadaki durum, tahkim, ilk tahkim davası 17. yüzyılda görülüyor. İlk tahkim kurumu da 18. yüzyılda ticari uyuşmazlıklara uygulanıyor ve İkinci Dünya Savaşı sonrası ticaretin artmasıyla da uluslararası tahkim gelişiyor. ICC Tahkim Merkezi 1929'da kuruluyor ve ICC Tahkim olarak Ankara'da da biz varız. Milletler Arası Ticaret Odası Tahkimi. Dünyadaki durum tabii ki bu tahkimin gelişmişliği, ekonomik gelişmişlik, uluslararası hukuk ve uluslararası ticaret kapasitesiyle de paralel ilerliyor. Yabancı yatırımcıların çok olduğu ülkelerde ekonomik gelişmişlik düzeyiyle tahkimi kullanmak istiyorlar. Tahkim neden tercih edilmektedir? Yargılama süreci hem daha kısa, daha ucuz, esnek ve özellikle gizli oluşu yabancı yatırımcıların en çok önemsedikleri ve birçok aslında şirketin en çok önemsediği konu gizlilik konusu. Yargılama sürecinin gizli olması sebebiyle en çok tercih edilenlerden, en çok tercih edilme nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Bağımsız ve tarafsız uzman hakemler aracılığıyla çözülüyor.
Ve duruşmalı yapılıyor tıpkı tahkimde. Bağımsız ve tarafsız uzman hakemler diyor. Burada biz Mersin Ticaret Sanayi Odası hakem listesi de uzman hakemlerden oluşuyor. 3 tane listemiz var mesela. Mali listemiz, hukukçu listemiz ve kendi sektöründe uzman iş adamlarından oluşan 3 ayrı tahkim listemiz var. Burada dediğim gibi genelde uzman kişiler seçilmeye çalışıyor ve dünyadaki birçok örnekte de bağımsız uzman hukukçular görev alıyor. ICC tahkiminde özellikle veya İSTAK, ya İstanbul Ticaret Odası'nın tahkiminde hep çok değerli hocalar süreçlere dahil oluyorlar ve bağımsız hocalar. Yine duruşmalı yapılıyor tahkimde. Taraflar yine kendilerini vekille temsil ettirdikleri için duruşmaya dayalı olarak gerçekleşiyor. Yargılama süreci seri yargılamalar var. Başka kurumlarda 3 ayı bulan ama Ticaret Sanayi Odası, Mersin Ticaret Sanayi Odası'nın tahkimi 6 ay gibi bir sürede sonuçlanıyor. Tahkim neden tercih edilmektedir? Nihai ve bağlayıcı karar, tıpkı mahkemeden alınan diğer kararlar gibi ilam niteliğinde oluyor ve icra edilebilir şerhiyle ilerleyebiliyor taraflar. Buradan alınan, tahkimden alınan kararlar da diğer kararlar gibi hüküm ifade ediyor. Kararlar New York Sözleşmesi nedeniyle bizde de alınan kararlar 160 ülkede icra edilebiliyor. Tabii bu uluslararası tahkim niteliği olan kurumsal tahkim çalışan yerlerden aldığınız hükümleri 160 ülkede icra edebiliyorsunuz. Mersin Ticaret Sanayi Odası yetkili olduğu dosyalarda da aldığımız ilanları burada Mersin Adliyesi'nden ticari niteliğine göre Ticaret Mahkemesi'nden icra edilebilirlik şerhiyle ilerleyebiliyoruz. İkili anlaşmalar çerçevesinde de uluslararası tahkimde icra edilebilen mahkeme kararlarına göre daha yaygın uygulama alanına sahip tahkim. Ülkemizde durum aslında ülkemizde tahkime uzak değil, öteden beri bir lonca sistemi, ahilik sisteminde lonca sisteminin asıl görevlerinden bir tanesi uyuşmazlıkların çözümü o dönemde tüccarlar arasında. Bizim de ülkemize tahkim uzak değil, arabuluculuk uzak kavramlar değil. Bu uyuşmazlıkların çözümünde öteden beri kullanılan sistemler, sizlerin de bildiği gibi iki tane iş adamı arasında uyuşmazlık meydana geldiğinde, eğer bunlar birbirine çok da aslında hani ticaretin içerisinde çok uzak firmalar veya çok uçlarda sorun yaşamadılarsa araya her dönem giren birileri aracılığıyla sorunlar çözebiliyor. İşte bu da tarihte zaten ahilik sisteminde olan.
Müzakere süreciyle çözülen uyuşmazlıklar ülkemizde de böyle başlıyor. Ülkemizde tahkimin gelişimi 1927 hukukta konuyor. Daha sonra sanayi, ticaret ve yatırımların gelişmesiyle tahkim devreye giriyor. 1999 ve sonrası yasalarda tahkim kullanılmaya başlıyor. Uluslararası sözleşmelere olumlu ve ticaret ve yatırımlara pozitif etkisiyle tahkim daha da kullanılmaya başlıyor. En sonunda büyük gelişme olarak hepinizin bildiği gibi bizim de en kurumsal gördüğümüz tahkimi çalışan kurumlardan bir tanesi İstanbul Tahkim Merkezi İSTAK ve İslam İşbirliği Teşkilatı Tahkim Merkezi olarak hala günümüzde en etkin kurumlardan bir tanesi olarak çalışmaya devam ediyor. Hukuki çerçevesi tahkimin en çok bilinen 6100 sayılı hukuk muhakemeleri kanununda da usulen ilerlerken hukuki çerçevede milletler arası sözleşmeler, dediğim gibi az önce New York Sözleşmesi 160 ülkede geçerli ilan hükmünde, Cenevre Sözleşmesi, Washington Sözleşmesi, Enerji Şartı Anlaşması ve Milletler Arası Tahkim Kanunu sonrasında ve bizim hukuk muhakemeleri kanunumuz 407 ve devamı maddelerinde de bu maddeler uygulanıyor tahkim yargılamalarında. Şimdi hangi tahkim dersek, tahkim çeşitleri domestik tahkim, milletler arası tahkim. Bizde yer alan aslında Mersin Ticaret Sanayi Odası örneğini verirsek domestik tahkim, ticari tahkim, yatırım tahkimi, ad hoc ve kurumsal tahkim olarak ayrılıyor. Bunlara yakından bakarsak ad hoc tahkimde taraflar aralarında yaptıkları sözleşme ile uygulanacak tahkim müessesesini tüm ayrıntılarıyla düzenledikleri tahkim çeşidi olarak giriyor. Buradaki ad hoc'ta kurallar da taraflar tarafından belirleniyor. Aslında bayağı bir özerk ilerliyor. Bir kuruma bağlı değil, tahkim kanunu ve kanunları dediğim gibi taraflar ad hoc tahkimde kendileri belirledikleri şartlar ve koşullarla ilerliyorlar. Kurumsal tahkimde tarafların uyuşmazlığın çözümünü sözleşme ile tahkim müesseselerinden birine bıraktıkları tahkim çeşidi. Ticaret ve Sanayi Odası yasasından kaynaklanan tahkim çeşidi buna giriyor. Bu tür tahkimde başvurulan kurumun kuralları çerçevesinde hakemler tahkim sonucunu belirliyorlar, sonuçlandırıyorlar. Ad hoc ve kurumsal tahkimi burada tabloda görecek olursak, ad hoc tahkimde taraflar, hakemler ve mahkeme tamamen kendileri belirlerken tüm koşullarla üçlü bir çerçeve varken kurumsal tahkimde araya kurum giriyor. Taraflar seçtikleri kurumsal tahkime başvurarak hakemler aracılığıyla konuyu çözüyorlar. MTSO tahkimini Ve bizim MTSO işte 5174 sayılı yasada üyelerin müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak, mesleğin genel menfaatlerine uygun olarak gelişmesini sağlamak amacıyla kurulan bir kamu kurumu niteliğinde meslek tüzel kişiliği olduğumuz için tam da bu noktada tahkimi mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak olarak oda görevlerinden bir tanesi olarak tahkim müessesesini oluşturmak sayılıyor. Yani tüm Türkiye'deki odalarda bu mevcut. Burada 5174 sayılı yasada verilen görevlerinden bir tanesi tahkim müessesesini kurmak ve sonrasında da muamelat yönetmeliğinde direkt tahkimin yargılamasının HMK'ya çok benzer usullerde ilerleyen tahkim yargılamasını nasıl yapacağını 49 ve 61. maddeler arasında tanımlıyor. Dediğim gibi HMK'da tanımlanan cevap verme, başvuru, hakemlerin atanması, hakemlerin nasıl belirleyeceği, yargılama süreci gibi özel mevzuatla ilerliyoruz. Kurumsal tahkim neden elverişlidir? Kurumsal tahkimde öngörülebilir güven ve sıkı işbirliği, sürecin işleyişinde de kurumsal tahkimde sürecin işleyişi direkt bilinenler çerçevesinde gerçekleştirilir. Kurumsallık burada çok önemli. Her zaman bir yardım elinin varlığı, kurumsal tahkimde direkt benimsediğiniz sekreterya bu konularda size süreç hakkında her zaman bilgilendirme yapılır. İyi niyetli taraf korunarak profesyonel sekreteryayla yürütülerek kurumsal tahkim kullanılabiliyor. Dediğim gibi en çok yabancı yatırımcı veya birçok iş dünyasının tercih ettiği gizlilikle sekreterya gizli bir çerçevede yürütülerek tahkim gerçekleştiriliyor. Tamamen gizlilik anlaşmasıyla korunan sadece personel tarafından görülebilen dosyalar, dediğim gibi zaten gizli olduğu için tüm dosyaları görebilen az kişi, onlar da gizlilik sözleşmesiyle bağlanarak tahkim dosyalarını sürdürüyorlar. Çok kısa süre içerisinde bizim tahkim ve sekreterya merkezimizde görülen duruşmalı, bazen duruşmasız süreç kısa sürede tamamlanarak ilan taraflara veriliyor. Hızlı yargılama mevcut. Seri tahkim 3 ay gibi bir kısa sürede çözülürken diğer seri tahkim değil normal tahkimi benimseyenler de 6 ay gibi kısa bir sürede tahkim kararını alabiliyorlar.
Uzmanlaşmış yargılamadan bahsediyoruz tahkimde. Uzmanlaşmış yargılama, taraflar kendi hakemlerini diledikleri gibi sektörden seçebildikleri için konunun uzmanlığına göre de bilirkişi listelerinden yönetim kurulu tahkim atayabiliyor. Kurumsal tahkimlerde yine aynı şekilde buna paralel olarak konunun gelen sekreterya konunun niteliğine göre dosyadan hakemler tayin edebiliyor. Bu da bir tabii uzmanlaşmış yargılamayı mecbur kılıyor bir anlamda. Tahkimin avantajlarından bir tanesi de bu oluyor. Pahalı olmayan bir yargılama aynı zamanda burada örnek olarak İstanbul Tahkim Merkezi en güncel olan İstanbul Tahkim Merkezi'nin buradaki yargılama ücretleri var. Normal mahkemelerde uyuşmazlık miktarına göre değişen ölçülerdeki harç yargılama giderlerini görüyorsunuz ve İstanbul Tahkim Merkezi'nin kaç avantajlı olduğunu da burada görüyorsunuz uyuşmazlık miktarına göre. Hep kafalarda hani tahkimin çok pahalı bir yargılama olduğu düşünülse de uluslararası niteliğinde ama kurumsal olarak ülkemizde kullanılan İstanbul Tahkim Merkezi veya yerelde bizler gibi tahkimlerde yargılama ücretleri çok da düşünüldüğü gibi yüksek değil. Arabuluculuk ve tahkim bir arada biz Ticaret ve Sanayi Odası olarak arabuluculuk ve tahkim müessesesini birlikte yürütüyoruz. Bu anlamda son zamanlarda arabuluculuk ve tahkimi yan yana yaklaştıran MEDARB konusu gündeme geldi. Biz de ticari davalar ve zorunlu arabuluculuktan sonra MEDARB'ın uygulaması olan arabuluculukta çözülemeyen uyuşmazlıklarda insanlar bir sonraki aşamada arabulucular onlara tahkimi önererek tahkimde de işin çözülmesini teklif edip ilerleyebilecekler. Arabuluculuğa da kısaca hani tahkimle değinmek gerekirse tarafların içinde bulundukları uyuşmazlığı tarafsız bir üçüncü kişi yardımı ile mahkemeye gitmeden ya da mahkeme yönlendirmesiyle çözmelerinde kullanabilecekleri en etkili yöntem olarak tanımlanabilir. Burada tahkimden arabuluculuğun farkı tarafsız bir üçüncü kişi arabulucuların yardımıyla tahkimden farklı olarak arabuluculuk süreci tarafların tamamen müzakere üzerine verecekleri öneriler, müzakere üstüne kurulan bir çözüm şekli. Hangi uyuşmazlıklar dava şartı olarak arabuluculuk kapsamına giriyor? Bu küçük bir bilgilendirme olarak iş uyuşmazlıkları ve ticari davaların zorunlu dava şartı olarak arabuluculuğa başvurmaları da 1 Ocak 2018'den itibaren iş uyuşmazlıklarında ve 1 Ocak 2019 tarihinden itibaren de ticari davalarda arabuluculuk zorunlu hale getirildi. Bu noktada da biz Mersin Ticaret Sanayi Odası olarak 2018 yılında Tahkimli Arabuluculuk Merkezi'ni hizmete açtık. Tahkim yaklaşık Ticaret Odası'nda 2004 yılından beri kullanılan, birçok yargılamada kullanılan bir kurumken Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi olarak 2018 yılında açılarak pandemiye kadar etkin bir şekilde 6000 dosya bakarak arabuluculuk konusunda hizmet verdi. Pandemiyle birlikte şu anda askıya alındı arabuluculuk merkezinin hizmetleri. Fakat online olarak tahkim yargılaması var ise onları gerçekleştiriyoruz. Tamamen neden yani Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi sekreteryaları donanım, altyapı, ofis ve duruşma salonları, web siteleri ve IT uzmanlarıyla her daim hizmet veren bir alan olarak arabuluculuk ve tahkim merkezi kullanılıyor. Tahkimin etkileri dosyalarda ve taraflarda her zaman uzmanlıkla çözülmesi, uyuşmazlıkların hızlı çözümü kişisel ve ülkesel kazanç olarak sıralayabiliriz. Yabancı yatırımcıyı bunu da mesleki hayatımda dayanarak söyleyebilirim ki yabancı yatırımcı bir uyuşmazlık yaşadığında hemen hani burada kullanabileceği ilk bize bir sıkıntı yaşadığında ilk sorduğu soru mutlaka orada kullanabileceğim bir uluslararası nitelikli bir tahkim kurumu olup olmadığını soruyorlar. Onlar çünkü orada tahkimi kullanmaya çok alışık olduğu için hemen bu anlamda tahkimin olması bir avantaj olarak algılanıyor ve bize bu soruluyor. Tahkimin ülkeye katkıları da hepinizin bildiği gibi ticari hayatı sistemini, uluslararasılaşma sürecini, ekonomik kalkınma, nitelikli insan sayısını, uzlaşma kültürünü ve marka şehir ülke oluşumunu etkileyen unsurlar olarak sayabiliriz. Bu anlamda İstanbul İSTAK tahkimi son zamanlarda yaptığı atılımlarla İstanbul özellikle bu tahkimde marka ülke olma yönünde ilerlemekte. MTSO tahkim şartı eğer bir uyuşmazlıklarda tahkim olarak MTSO'yu tahkim kullanacağında sadece ya sözleşmedeki bir maddeyi veya kendi aralarında yapacakları bir anlaşmada Mersin Ticaret Sanayi Odası Tahkim Kurumu yetkilidir demek, tahkim yoluyla çözülür demek aslında tüm bu tahkim yargılamasında yeterli olacaktır. Ben teşekkür ediyorum bu kısa sunum için. Sorular varsa soruları alabilirim. Teşekkür ederim.